Evet, Miami'den döndükten sonra e, Türkiye'de Nova'dayım. Şimdi herkesin aklında olan bir soru işaretini cevaplamak istiyorum kısaca. E, ERTAÇ Bey'in saçı farklı mı? Ona özel mi yapılıyor? Onunki güzel, bizimki güzel değil. Bugün yine nüfus idaresinde bir işim vardı, ehliyet vesaire. E, oradaki arkadaş da şaşkınlık içinde falan filan. Şimdi bakın, benim saçım özel falan değil. Herkese ne uyguluyorsak aynısını uyguluyoruz. Bakın yani şimdi böyle buradan kendim çekiyorum. Kimse de çekmiyor. Hiç profesyonel bir şeyimiz de yok. Ne uyguluyorsak aynısı benim saçımda. Sizde farkım şu olabilir. Ben açık renk, yani çocukluğumdan beri saçlarım sarıydı. Ve dolayısıyla işte sonra kahverengileşti vesaire falan. Ben açık renk kullanıyorum. Hatta iddialı kullanıyorum bakın. Yanlarımı falan kısa kullanıyorum. Beyazlarım falan var. Onları biraz saklamak için işin doğrusu kısa kullanıyorum. Biraz tamamen kişiye bağlı olan bir şey. Yani siz nasıl keyif alıyorsanız o şekilde uygulayacaksınız. Biraz bu şekilde çekim yapıyorum ki saçım daha ön planda olsun diye. Ee, tabii ki yılların elin kırıklığı var yani. Şimdi saçı uyguluyorsunuz bir kişiye. O elindeki işte e, alışma süresini falan e, geçmesi gerekiyor. Yani burada her şey dört dörtlük yapılıyor. Daha sonra çıktığında kendisi banyo vesaire yaptıktan sonra yıllardır belki e, tarak alışkanlığı falan da bitmiş. E, orada tabii biraz zorlanıyor ama sonra alıştıktan sonra yıllar sonra, hatta şuna emin olun, buraya gelen müşterilerimizin çoğu e, en son çıkarken burada bakımdan taraklarını kendi alırlar, kendileri tararlar vesaire. Yani benim saçımın başka yaptığımız müşterilerimizden hiçbir farkı yok. Dediğim gibi yaşla orantılı, yani yirmi yaşındaki bir insana yapılan saçın yoğunluğu ile, aa isterseniz yetmiş yaşında olun, yoğun saça hasretsinizdir, onu yaptırıyorsunuzdur. Benim saçım çok fazla yoğun bir saç kullanmıyorum. Altyapı olarak herkese kullandığımız altyapıyı kullanıyorum. Hiçbir farkı yok. Israrla söylüyorum. Ee, saçımın renginin açık olmasının bir avantajı var. Ee, saç çok yoğun olursa ve çok siyah olursa bu kadar natural olma ihtimali biraz zayıf oluyor. Bu söylenmesi gereken bir şey. Dolayısıyla benim saçımın kimseden farkı yok. Buraya birçok insan işte Amerika'dayken de bana söyleniyordu. Bugün buraya geldiğimde de aynı şeyleri duydum. Birçok kişi ERTAÇ Bey'in saçından istiyoruz diye geliyor. ERTAÇ Bey'in saçı yapılıyor size. Ama dediğim gibi bu tür bir takım avantajlar var. E, düşünün yılların, yani kaç yılın e, deneyimi var. Emin olun, sadece buradaki arkadaşlarımız da çok iyi bilir. Sadece saçım uzadığında Ee, burada saçımı kestirmek için gelen veya yeni saç uygulaması olduğunda gelen bir kişiyim ben. Bana özel böyle işte artist gibi falan bir şeyler yapılan bir kişi değilim ben. Bunu bir kere lütfen bilin. Buna güvenin benim söylediklerime. Ee, beni zaten çok sık göremezsiniz şirkette. Daha çok tabii ki Amerika'da vesaire oluyorum. Ama lütfen bunu bilmenizi istiyorum. Bunun için yaptım bu videoyu. Kendinize iyi bakın.